Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır böyle bir makyaj videosu çekmiyordum. Bugün sevdiğim ürünlerle şöyle güzel bir makyaj videosu çekeyim istedim. Hiçbir şey sürmedim yüzüme. Sizle birlikte süreceğim. Tüm sevdiğim ürünleri, rutinimde kullandığım makyaj malzemelerimi ve kullandığım nemlendiricimi, güneş kremi hepsini burada beraber süreriz. Dudak dolgusu yaptırmıştım biliyorsunuz. Dün kontrole gittim. O yüzden buralarda hafif bir morarıklık var. O yüzden kusura bakmayın. Makyajla hepsini kapatacağız inşallah. Hemen başlayalım çok fazla uzatmadan. İlk etapta yüzümü güzelce bu Kiehl's evet markasının nemlendiricisiyle nemlendiriyorum. Şöyle güzelce. Bu arada tırnaklarım uzadı ve çıkarttıracağım. Çünkü çocuklu annelerde, yani bizlerde birazcık zor oluyor. Çünkü cildini çizebiliyorum. O yüzden çok da gerek duymuyorum. Hevesimi aldım. Tamam, ama eğer çalışıyorsanız, tırnaklarınızı uzatamıyorsanız kesinlikle tavsiyemdir. Yaptırabilirsiniz. Şöyle nemlendiricimi güzelce sürdüm. Bu arada bu aralar hafif yine bir sivilcelenme söz konusu cildimde. Şuralarda. Şöyle güzelce göz altıma doğru da geleyim cildimdekine. Hemen arkasından bir güneş koruyucu süreceğim. Ben güneş koruyucusu olarak Bioderma'nın bu Photoderm Max 50 faktör olan güneş kremini kullanıyorum. Fondöten gibi, daha doğrusu BB krem gibi. Bunu sürüp üstüne fondöten sürmeden de dışarı çıkabilirsiniz. Şöyle iki parmak kuralına göre cildime hemen elimle yayıyorum. Şimdi biraz böyle tenime koyu gibi bu. Ama ben çok aslında sorun etmiyorum. Çünkü boğazımı da yüzüme uyduruyorum. Şöyle gelişi güzel krem gibi yayıyoruz. Bu cildimde hem parlaklık sağlıyor gördüğünüz gibi, hem cildinizi canlı gösteriyor. Yani günlük kullanıma inanılmaz uygun. Yağlı bir yapısı var ama kesinlikle sivilcelenme yapmıyor. Benim cildim, yani ergenliğimde çıkarmadım sivilce ama şu sıralar sivilcelenmeye meyilli maalesef. Ama bu ürün kesinlikle cildimde herhangi bir sorun çıkarmadı. Şöyle güzelce yaydım. Bu arada kamerayı ayna olarak kullanıyorum. Sürekli size bakamıyorsam kusura bakmayın. Yani ciltteki canlılığı görüyorsunuz değil mi? Sürün ve bütün gün böyle O uyku modundan hemen çıkartıyor sizi. Ben gerçekten çok severek kullanıyorum. Eczanelerden ürünü bulabilirsiniz. Dilerseniz de açıklama kısmına kullandığım tüm ürünlerin linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Fondöten olarak da bu Lykd'ın fondötenini zaten bir önceki değil ondan önceki videomda beraber incelemiştik. Gerçekten bayıldım. İnanılmaz güzel. Elimin şu anda tek gittiği ürün bu ürün. Öyle çok fazla da aman aman da sürmüyorum. Şuradan bir fırça alacağım ve hemen yaymaya başlıyorum. Yapısı inanılmaz güzel. Kaygan, kremsi bir bitişi var. Tabii ben kış aylarında böyle çok aşırı parlamayı sevmiyorum. O yüzden üzerinden pudrayla geçiyorum. Parlak sevenleriniz bu şekilde bırakabilirler. Çok memnunum. Kapatıcılığı öyle çok aşırı yüksek değil. Tam günlük kullanabileceğiniz bir fondöten bence. Ve bu güneş kremiyle de çok güzel bütünleşiyor. Ve gördüğünüz gibi cildimdeki bu parlamayı ve o sağlıklı görünüm. Fondöten gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hemen bir arkadaki dağınıklık için de kusura bakmayın. Hemen bir pudra kullanacağım. Bu pudrayı da Nivell'in pudrası yüzüme uygulayacağım. Bendeki numarası Derma Powder 21 yazıyor. Hemen şöyle T bölgeme güzelce o parlamayı alması için geçiyorum. Biraz kendimi ortalayayım. T bölgeme geçtikten sonra hafif de şöyle yüzümün kalan yerlerine geçiyorum. Şöyle boğazımı da bu pudrayla yüzüme eşitliyorum. Şimdi yüzüme kullandım bu Lykd'ın. Bu arada bendeki numarası 204 Bleach Splash. Buradaki concealer'ını göz altıma geçeceğim. Evet, fırçamı buldum ve göz altıma hemen geçiyorum. Pıt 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 pıt. Şöyle gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel. Eğer bir ürün alacaksanız indirimdeyken gayet makul bir fiyata geliyor. Hem fondöten hem concealer hem allık olarak. Fondöten değil aslında, bu bir BB krem. Yanlış bilgilendirme olmasın, başta fondöten dedim. Bu bir BB krem arkadaşlar. Ama bir BB kreme göre kapatıcılığı çok yüksek bence. Çünkü benim kullandığım BB kremlerin yapısı daha ince oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle Geçtim. Gerçekten güzel. Şimdi kaşlarımı sabitleyeceğim. Kaş sabitleyicisi olarak da Jove'un bu kaş sabitleyicisini kullanıyorum. Uzun zaman oldu ve gerçekten çok memnunum.
Tamam mı?
Başka bir ürün denemedim.
Bebeği ayağına sokma.
Ama ilk olarak bunu denedim ve bundan da bayağı memnun kaldım.
Şekerine sokma. Aa sen in.
Instagram üzerinden çok fazla soran oldu.
Bebek yiyecek.
Soran herkese de söylüyorum.
Bebek yiyecek. Bak bebek ıslık geçecek.
Kesinlikle sponsorlu bir ürün değil. Şans eseri kendim aldım ve memnun kaldım.
Bak ıslık.
Size de tavsiye ediyorum. Çok güzel kaşlarınızı tarıyor. Gün boyu harika bir şekilde sabitliyor.
Baby
Şöyle gördüğünüz gibi. Yani bir kaş göz yapısını bile değiştiriyor arkadaşlar. Direkt sizin şakaklarınızı yukarı kaldırıyor. Sanki bir botoks etkisi. Kontür olarak da bu Physicians Formula ürününü kullanacağım. Gratislerde bulabilirsiniz. Belli dönemlerde geliyor. Kokusu harika. Benimkisi düştü ve kırıldı. Ürünün yarısı çöpe gitti ama burada kalan da beni idare eder diye düşünüyorum. Farkı göreceksiniz. Şöyle fırça yardımıyla önce çiziyorum. Sonra gölgelendiriyorum. Şöyle hemen burnuma bir kontür geçeceğim.
Bataniyem açıldı. Neden benim battaniyem açıldı?
Çok profesyonel bir kontür yapmıyorum.
Neden benim battaniyem açıldı? Anne!
Bu şekilde.
Anne! Neden benim battaniyem açıldı?
Sadece burun çizgilerimi belirlemek için.
Anne!
Anneciğim çok ama konuşuyorsun. Buradaki ablalar beni duymuyor sen çok konuştuğunda.
Çünkü benim battaniyem ne oldu?
Hemen şöyle göz kapaklarıma da geçiyorum. Battaniyen yıkandı Ayşenaz.
<laughs>
Göz kapaklarımı da ısıtıyorum. Ben bunu ne renk far kullanırsam kullanayım yapıyorum. Bir tık gözümü çekik gösteriyor. Şöyle gördüğünüz gibi kaldırdı.
Burada makyaj mı?
Bunlar hepsi birer makyaj hilesi arkadaşlar.
Bu senin mi makyaj?
Uyguladığınızda mükemmel bir insana dönüşüyorsunuz. <laughs> Ve hemen allığa geçiyorum. Yine ben kapağını kırdım bu arada.
Anne, kapattım.
İçerisindeki allığı kullanacağım.
Aa, bu nerede kaldı?
Parmak yardımıyla şöyle koyuyorum ama fırça yardımıyla uyguluyorum.
O nerede kaldı?
Şu şekilde önce bir oturtayım şuraya. Şu şekilde.
Göbeği.
Pıt pıt yardımıyla yayıyorum.
Ay, anne bana yardım et.
Bak.
Ama şu an video çekiyorum. Sana nasıl yardım edebilirim?
Çünkü bakışıyor.
Şöyle güzelce allığı da
Yardım edemedim.
yerleştirdim.
Aa, yardım edemedim. Yardım edemiyorum.
Bakar mısınız? Sanki böyle güneşten yanmışsınız da öyle bir kızarmışsınız gibi.
Ay bakayım.
Bu arada kameraya bakamıyorum yani öyle bir alışkanlığım maalesef yok. Ayna olarak da zaten ekranı kullandığım için gerçekten kusura bakmayın. Şöyle. Cildin sağlıklı görünümüne bakar mısınız? Ben bu görüntüyü seviyorum arkadaşlar. Yani seviyorum. Şu concealer'ımı biraz daha şöyle aşağı doğru çekeyim. Kız. Çek ayağını bırak. Aa. <laughs> Düşmüş kafa üstü. Allah'ım ya. Vallahi benim işim çok zor. Evet. Cilt makyajımız tamam. Şimdi göz makyajına geçebiliriz. Bakalım ne renkler kullanayım. Acaba şu gömleğimle uyumlu bir şeyler mi yapsam? Tek ton bir makyaj yapayım diyorum. Şöyle Revelation bu paletiyle bu The Balm'ın Meet Matte Trimony paletini kullanacağım.
Makyaj.
İlk önce şuradaki bu fırçam da oturtma fırçası Pro 264. Şuradaki rengi alacağım. Göz kapağımı bir nötrleyeceğim. Bu arada bu palet çok tozutuyor.
Anne açar mısın?
Ama renkler çok güzel gördüğünüz gibi.
Açar mısın?
Neyi açacağım Naz?
Bunu açar mısın?
Hayır, onu açamayız. O sana göre bir şey değil.
Ece.
O bana ait bir şey. Tamam mı?
Tamam. Tamam, tamam.
O bana ait bir şey olduğu için sen onu elleyemezsin. Ama onları toplayabilirsin, tamam mı?
Tamam.
Şöyle güzelce göz kapağımı nötrledim. Hemen arkasından
Ben sana makyaj veriyorum.
şuradaki rengi yine aynı şekilde göz kapağıma oturtuyorum.
Anne.
Bu rengi gerçekten çok seviyorum ya. Bakar mısınız?
Doğum günü.
Ay, kaçırdık şurayı.
Doğum günü.
Kimin doğum günü?
Benim.
Şöyle güzelce.
Benim doğum günüm.
Tamam anneciğim.
Doğum günüm.
Güzelce oturttuk.
Doğum günüm. Bu.
Matte Lopez rengi bu arada.
Başına makyajın.
Bunların hepsinin linkini isterseniz koyarım.
Başına makyajın.
Bakarsınız. Fiyatları uygunsa edinirsiniz ama şunu yıllardır kullanıyorum.
Başına makyajın. Başına makyajın.
Daha hala duruyor yani. Belki bir 6 yılı var.
Başına makyajın.
Valla bozulmadı yapısı da. Bozulsa zaten kullanamazdım.
Başına makyajın.
Şöyle gördüğünüz gibi biraz daha hafif bir gölge uygulayayım diyorum.
Şu fırçamla, bu fırçamda Elfin miydi hatırlamıyorum.
Bu şey makyajı. Bu şey makyajı. Bu şey makyajı.
Professional Series ya da Nashita mı?
Bu şey makyajı.
Ay hiç hatırlamıyorum inanın.
Bu şey makyajı.
Şuradaki Matte Red rengini alacağım.
Bu şey makyajı.
Çok az alıp şöyle hafif bir derinlik vereceğim.
Bu şey makyajı. Bu şey makyajı.
Çok fazla değil. Şöyle gördüğünüz gibi hafif bir derinlik verdim.
Bu şey makyajı. Bu şey makyajı. Ben bu şey makyajı. Bu senin makyajın değil mi?
Evet. Hı.
Bana yemiyorum.
Aferin sana.
Ben koyuyorum sadece.
Sen düzeltiyorsun değil mi?
Evet, ben şöyle.
Aferin benim kızıma. Benim kızım hiç hiç ellemez.
Ben koyuyorum, ben koyuyorum.
Hiç.
Ben koyuyorum.
Şimdi buradaki renkle de göz altıma geçeceğim.
Bu senin makyaj. Bu senin makyajın.
Şöyle ayna olarak kullanayım size.
Onu bunu yerden alır mısın? Yerden alır mısın onu?
Alırım anneciğim. Şunu bir süreyim, alacağım.
Tamam.
Şöyle.
3,
Kalın şekilde geçiyorum. Daha doğal duruyor.
5,
Çok böyle jilet gibi geçmiyorum arkadaşlar.
3. Bu şey makyajı.
Bakın bayağı aşağı doğru dağınık.
Bu şey makyajı. Bu şey makyajı. Bu şey makyajı. Bu şey makyajı.
Gördüğünüz gibi. Şöyle diyorum ki biraz mat oldu. Şuradaki bu Show Your Style Show pastelin paletindeki şu renkle hafif bir böyle bir parlaklık vereyim diyorum.
Bu şey makyajı. Bu şey makyajı. Bu şey makyajı.
Onu dağıtacağım şimdi.
Bu şey makyajı.
Şöyle.
Bu şey makyajı. Bu şey makyajı. Bu şey makyajı. Bu şey makyajı.
Şöyle. Temiz bir fırçayla da dağıtalım.
Bu şey makyajı. Bu şey
Şimdi şöyle herhangi bir siyah kalem geçeceğim.
Tamam, ben sonra bir şöyle koyayım.
Şöyle aynadan bakayım ona. Kirpik diplerime.
Şöyle bak seni.
Hemen dağıtalım.
Bu sene. Bu senin ne mi?
Şöyle bir fırça yardımıyla dağıtacağım. Bu 262 numaralı bir kalem fırça.
Bu senin mi yapıyor?
Şöyle siyah far gibi
Ben mi yapıyor?
dağıtıyorum arkadaşlar.
El mi yapıyor? Hayır. Koyuyor sadece.
İşte böyle. Bu aralar böyle çok beğendiğim bir rimel var. Avon'un bu Unlimited rimeli. Zaten kirpiklerimi kesmiştim. Bir kür uyguladım ve gerçekten çok iyi geldi kirpiklerime.
Makyajını soralım.
Uzattı diyebilirim. Şu anda deneme aşamasındayım.
Makyajını soralım.
O kürü dilerseniz buradan da paylaşırım video şeklinde.
Makyajını soralım.
Şöyle sadece uçlarıma uyguluyorum.
Doğum günüm. Doğum günüm. Anne doğum günüm.
Gördüğünüz gibi.
İdi do do şana. İdi do do şana.
Ve gördüğünüz gibi iki katta bayağı kirpikleri kavrayıp kaldırıyor. Bu bana yeterli geliyor yani. Şimdi rujumuzu uygulayalım. İlk olarak dudak kenarlarımdan kalemle geçeceğim.
Bu senin makyajın bana yemiyor.
Dudak çizgilerim benim çok belirgin değil. Onları belirginleştireceğim. Dudak kenarlarıma kalemi geçtim. Şimdi hemen bu Galaxy serisi vardı ya Beaulis'in Gratis'te. Onun likit mat rujunu kullanacağım.
Kırmızı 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 kırmızı.
159 Pretty Man'deki. Hemen şöyle geçeyim.
Anne onu da aç.
Biraz koyu gibi ama
Ona da, buna da aç.
dudağım çok kurumuş ya. Bir de nemlendirdim.
Buna da aç.
O kadar nemlendirdi.
Anne. Yemek yapıyorum. Ay yemek yok. Alalım.
Evet. Şimdi en iyi şeye geldik.
Yemek yapıyor.
En güzel, en sevdiğim. Hemen bir aydınlanalım. Benim en sevdiğim. Şuradan hemen alayım.
Yemeği falan.
Şeyim.
Yemeği falan pişiyor.
Aydınlık highlighter'ım.
Onu koyalım.
Beaulis'in bu.
Ve onu koyalım.
906 Sparkling Stick Highlighter'ı.
Onu bir koyalım.
Öyle güzel ki size anlatamam.
Koyalım.
Şöyle hemen süreyim de. Şöyle bir geleceğimiz aydınlansın.
Bir bakalım.
Harika oluyor. Şöyle fırça yardımıyla güzelce
Piş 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 pişin pişin. Çabuk çabuk. Koy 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 koy.
dağıtıyorum. Bakın bebek saçlarım çıkıyor.
Ben koyacağım. Çabuk.
Hamilelikten sonra inanılmaz dökülmüştü.
Ben kopacağım.
Onlar çıkıyor.
Önce
Mutluyum.
ben yiyeceğim.
Şunu da yayalım.
Ben yiyeceğim. Önce ben, önce ben, önce ben, önce ben koyacağım.
Burnumuzu da yayalım. Işığım az mı benim ya? Biraz daha ışığım ama böyle hortlamış gibi olmayayım.
Benim makyajım.
Belki rujumu değiştiririm bilmiyorum ama nasıl oldu? İyi, hoş sanki.
Onu bana da alsana.
Tam kış ruju. Ve makyajın sonuna geldik. Kombinimi de göstereyim size kızlar. Şu dağınıklarımı çekeyim de şuradan.
Onu ben makyaj getirdim. Alsana.
Oh, elimi kıstırdım.
Alır mısın onu?
Makyajım şu şekilde oldu.
Makyajını al.
Gördüğünüz gibi. Kombinimi de göstereyim size ya. Kombinim de şu şekilde. Bu gömleği çok seviyorum. Rengi çok güzel. Ayşenaz'ın kombini de böyle. Karıştırıcı. Şöyle.
Bakayım mı?
Sizi şuraya bir güzelce takayım.
Evet. Ve makyajın sonuna geldik. Umarım severek izlemişsinizdir.
Anne bana versene.
Aa! İnanmıyorum. En değerli kremin içine etmiş. Ayşenaz. Aşkım ya. Veda edemiyorum videoya. Her neyse. <laughs> Çok tutmayayım sizi. Ellerime süreyim bari bu kremi. Evet, videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların, ay konuşamıyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yani daha doğrusu abone olursanız sevinirim. Videolarımdan da haberdar olmak için oradaki bildirim işaretine tıklamanızı isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.